Dün akşam iptal edilen şey Ekrem İmamoğlu'nun diploması değil, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkesin hukuk güvencesi, mal güvencesi, can güvencesidir. Ama biz her birimiz şunu biliyoruz ki biz bu kaybettiklerimizi geri almak için, Ekrem Başkan'ı o kirli ellerden kurtarmak için omuz omuza durmalı, meydanları, sokakları hep birlikte doldurmalıyız. Sabahleyin o kararı aldıklarında bir karar daha aldılar. Dört gün boyunca İstanbul'da gösteri yürüyüşü, toplantı, toplanmak yasaktır. O kararı alanlara, aldıranlara söylüyorum. Bu meydanı görüyor musun? Biz Ekrem Başkan'ın arkasına yüzler, binler, on binler, milyonlar, tüm Türkiye geçeceğiz. O yürüyecek, biz yürüyeceğiz. Ey Erdoğan, meydanı duyuyor musun? Sen meydanlardan korkarsın, kalabalıklardan korkarsın, sokaklardan korkarsın ama İstanbul senden korkmuyor. İstanbul senden korkmuyor.